Merhaba Şükran.
Merhaba Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alayım sepetinizi.
Şöyle vereyim, teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz.
Evet sevgili izleyenler, çok teşekkür ederim. Bugün de yine nedir? Günlerden final. Bugün büyük final günü, 200.000 TL birazdan burada, bu villada sahibini bulacak.
Evet.
Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sevgili ekibim, ne var ne yok?
İyiyiz Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Yarışmacım Şükran, bitirdim yemeklerini.
Bitirdim.
Hadi bakalım, eline sağlık. O zaman hemen oturayım.
Teşekkürler.
Masanda zahmet etme sen o iş beylerin.
Buyurun. Zahmet olsun.
Nasıl geçti günün?
Çok yorucu geçti ama başardım.
Ya. Hadi bakalım, inşallah lezzetleri de güzel olmuştur.
Başardım. İnşallah.
Lebeniye çorbası efendim, çiğ köfteler, taş kadayıflar.
Evet.
Fena menü değil ha, değil mi?
Evet. Çorbayı 2 kere yaptım Zuhal Hanım.
Öyle mi? Aha geldiler.
Sizin önünüze güzel sunmak için.
Teşekkür, eline sağlık diyoruz. Seni kapıya uğurluyoruz.
Tamam.
Yarışmacıları al da gel.
Misafirler geldi.
Büyük final günü başlasın. Enteresan bir hafta oldu. Zor ve enteresan bir hafta oldu. Enteresan, heyecanlı da bir büyük final olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş Selam.
Ay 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 güzel.
Şükran Hanımcığım.
<laughs> Buyurun, buyurun, buyurun.
Geçmiş
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Geçti.
Merhabalar.
Merhaba, çok güzelsiniz.
Güzel bakışınız, siz de öylesiniz.
Teşekkürler.
Gelene bak, gelene. Hoş. <laughs> Evet.
Merhabalar Zuhal Hanımcığım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun, oturunuz. Buyursunlar, buyursunlar.
Merhabalar Zuhal Hanım, çok şıksınız.
Merhaba. Senin bu güzelliğini ne yapacak?
Ah, teşekkür ederim, çok kibarsınız.
Japonya'dan geldi. She's from Tokyo. Kyoto. Orada böyle ay çok güzelsin.
<laughs> Güzel bakışınız, teşekkür ederim.
Evet, evet. Hepiniz tekrar son kez hoş geldiniz hem programımıza hem villamıza. Buyursunlar vakit kaybetmeden, bugün son gün, büyük final heyecanı var. Onun için fazla vakit kaybetmiyoruz. Hemen bakışlarımızı masaya yönlendiriyoruz ve masa yorumlarını alıyoruz. Buyursunlar. Evet, zaman kaybetmeden kısa kısa masayla ilgili yorumunuz. Bizim mi tabak çanaklar, senin mi?
Sizin Zuhal Hanım.
Bizim, tamam. Evet Betül, seni dinliyorum. Nasıl buldun masasını Şükran'ın?
Masayı çok beğendim Şükran Hanım.
Teşekkür ederim.
Çiçeklerinizin canlı olması hoşuma gitti.
Sizin için dün akşam yeniden yaptırdım.
Masaya değer katmış.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz. Renkler de güzel, uyumlu.
Griler uyumlu değil mi gümüşlerle?
Evet.
Ahmet, sen de masayla uyumlu olmuşsun.
Evet.
Evet, ben de masayla uyumlu oldum.
Ay vallahi bilerek bazen ben de oluyorum öyle gri gri.
Aynen öyle oldu.
Evet.
Sade ve şık masa. Ben beğendim.
Evet, sade ve şık.
Açıkçası biraz daha şıkır bir masa bekliyordum. Şıkır
Yok, ben
Bu
şıkır bir masa ama
sadeliği seviyorum.
hafta bir şakır şukur şıkır şukurlardan gidiyoruz.
evet. Ama sade ve şık olmuş.
Gece 8'de de tekrardan çiçek yaptırdım. Daha önce bir iki gün önce yaptırdım. Solmuştu. Soluk çiçek koymak istemedim.
İyi yapmışsın. Teşekkür ediyoruz.
Maddi manevi gerçekten değer verdim.
Çok teşekkür ediyoruz. Eda?
Teşekkür ederim.
Ah Zuhal Hanımcığım, yani zaten benim moralim çok bozuktu.
Ah,
Size bir şey açıklamak istiyorum.
Benimki de.
ne oldu?
Ben de aynı.
Yani ben bir haftadır, yani bugün son gün.
Evet.
Ya biliyorsunuz ki çok doğal bir insanım. Her zaman içim ve dışım bir.
Evet görüyoruz.
Ya şimdiye kadar hiçbir şey içimde tutmadım.
Tutma canım, tutma. Dert olmasın içinde.
Yani şimdi hazır yani buradaki kimseyi bir daha yani tekrardan görmeyeceğim için bunları ben cebime koyup eve götürmek istemedim.
Heh. Evet.
Sonra güzelliğim bozulur.
Evet.
Çok üzülürüm. Çünkü stres, sinir, üzüntü, gerginlik benim hayatımda asla yok.
Evet.
Ne güzel. Hiç
Hiçbir
Olmaz.
de olmaz inşallah.
şekilde yok.
Ne güzel.
İnşallah Zuhal Hanımcığım. Yani 4 gündür Betül Hanımcığım bana öyle bir bakıyor, öyle bir bakıyor ki.
Masa yorumunu alayım sonra bu konuya girelim.
Tamam, konuşmak istiyorum çünkü.
Çünkü tamam. Nasıl buldun masasını Şükran'ın?
Tamam, masayı çok solgun buldum. Yani biraz içim açılsın dedim ama yani içim daha çok kapandı.
Aa,
Bütün renkler yani nude ve gri. Yani
Sen renkli
sadelikten yana
beğenemedim.
seviyorsun.
olduğum için.
İman sen nasıl buldun masayı?
Senin de dün cıvıl cıvıldı. O senin içindekiydi, bu da benim içimdeki sadelikti.
Evet. Evet.
Sanırım o yüzden böyle bir sadelik yansıttım.
Herkesin zevki başka. Sen nasıl buldun masayı?
Evet.
Yöresel yemek için çok fazla şık buldum masayı. Güzel masa ama yaptığınız yemeklere yöresel yemekler yapıyorsanız evet ben de biraz renk görmek isterdim.
O zaman yer sofrası kurmam gerekiyordu.
Çok güzel olurdu. Ben çok isterdim ama yapıma uymuyor.
Ama ben hem
Ben çok isterdim.
Yo bize uyar.
yöresel yaptım.
Biz de daha evvel 4-5 kez senin izlemediğin çok belli
Ben
Ha, keşke yapsaydın.
zaten. Bizim yarışmamızda 6-7 kere yer sofrasında belki daha bile fazladır oturduk.
sadece yöre...
Evet.
Onu bilmiyordum.
Teşekkürler. Lebeniye çorbasıyla başlayalım.
Evet.
Menüyü nasıl buldunuz?
Peçeteleri alalım.
Menüyü uyumsuz buldum ben Zuhal Hanım.
Neden?
Çok baharatlı.
Peçeteyi al içinden.
Ah tabii ki. Çok
Her
Baharat.
özür dilerim.
yöreye size Fas'ı getirdim. Göstereceğim
Sadece Fas'ı
Pası.
zaten. Sizi Fas'a götüreceğim.
getirmediniz bu arada Şükran Hanım. Araştırdım geldim çünkü. Genel bakıldığında gerçekten karışık bir menü gibi duruyor.
Sen nasıl buldun Ahmet?
Sizinki kadar karışık değildi ama.
Ben biraz daha Şükran Hanım'ın yöresine, Mardin'e özgü
Balık üstüne balık.
Ha Mardin özgün ama
yemekler bekliyordum ama Fas'a kadar evet uzanmış durumdayız.
Yaptım Mardin'e. Hayır Mardin'e. Sadece Mardin'den gitseydim yiyemezdiniz. Gerçekten.
Bunu da
niye
Deneyebilirdiniz Şükran Hanım.
yiyemeyeceğiz gibi görünüyor.
ya?
Bunu da
Değiştirmek zorunda kalıyordum.
Aa, Mardin yemekleri çok. Mardin'e selam olsun bu arada.
Mardin yemekleri güzeldir.
Mardin yemekleri çok güzel. Bizden çok Mardin'i şampiyon çıktı ve baştan aşağı Mardin menüsü oluşturdular. Çok da keyif aldık. Niye yiyemeyelim Mardin yemeklerini? Niye öyle dedin?
Hepsi çok biraz ağır gelirdi.
Hiç de değil.
Bir de Fas'ı da tanıtmak istedim.
Aa. Tabii olabilir canım. Yani her yöreden dünya mutfağı da yapabilirsiniz.
Yani gelinimiz var.
Kendi yörenizden de yapabilirsiniz. Türkiye'nin başka yöresinden de yapabilirsiniz.
Yani
Öyle bir şartımız şurtumuz yok. Biz dünya mutfağına, her mutfağa açık bir yarışmayız. O ayrı da ben de şöyle bir, değil mi, böyle bir etli, kemikli bir şeyin üstünde bir dolma molma böyle bir Olsun, bir yemeklerin tadına bakacağız.
Evet Zuhal Hanım. Kaburga dolma.
Ha, senin ne oldu? Şu yakandaki ne bu arada?
Ay ben yaptım onu.
Şaka.
Evet.
Aferin, nasıl yaptın? Neyden yaptın?
Bir baktım yeğenim ders çalışıyor. Şıngır mıngır şıngır.
Evet. Gene şıngır mıngır.
Dedim ki Hira aşkım onu dedim bana vermen lazım. Bu dedim benim bir parçam olmalı.
Yoldun mu çocuğun kalemlerini, ne yaptın?
Hemen aldım pıt diye. Ondan sonra kalemi böyle ayırdım.
Ha.
Sonra ben broş yaptım. Kendi tasarımım.
Vallahi güzel olmuş, kendi tasarımı.
Çok
Ahmet'in
Teşekkür ederim.
yaratıcısınız.
bakışları.
Teşekkür ederim.
Masamı beğendiler. Yani beğenen de oldu, sade bulan da oldu. Ama bence masam haftanın en güzel masası.
Evet, ne oldu? Niye rahatsızsın Betül'ün bakışlarından?
Ya Zuhal Hanımcığım şimdi arabaya biniyoruz. Yani şoför beye kadar bana kötü kötü bakışlarını fark etti herkes. Ve durup durup bana sataşıyor.
Pardon. Pardon.
Dur bir dinleyelim Betül.
Sürekli bana laf söylüyor.
Ha.
Hani diyorum ki benim küçüğümdür, dış etkendir, daha güzelliğin önemli, sakın cevap verme diyorum. Ama yani tutamadım kendimi Zuhal Hanımcığım. Aynaya bakacağım, güzelliğimi görüp mutlu olacağım.
Ve buna izin vermiyor mu?
İzin vermedi. Dedim ki canım oradan kalkar mısın? Saçımı taramam gerekiyor.
Nerede?
Veya yukarıda kuliste.
Yukarıda mı? Evet.
Böyle baktı bana kötü kötü her zamanki böyle bakışıyla. Kalkamam dedi. Nasıl yani dedim. Ama dedim kolum sana çarpacak. O zaman dedi yana çekilebilirim. Canım dedim dirseğim sana gelirse canın acır.
Hı.
Bana böyle ters ters bir sürü kelimeler söyledi, söyledi, söyledi. Bütün moralimi bozdu.
Alay etti.
Benimle alay etti.
Seninle ilgili bir durum yok. Sen susar mısın? Evet.
Benimle alay etti. Bütün sabrımı, sınırımı zorladı, zorladı. Ben cevap verdim. Ben yani. Ben de
Bak burnun uzadı. Palyaço gibi tokan düştü.
canım benim burnum Allah vergisi, estetik dediğim minnacık fındık burnum var.
Ah dur ya. Maşallah.
Bak benimki kocaman, gurur duyuyorum.
Maşallah çok şükür. Ben de ona cevap vermek gereksiniminde duydum.
Ne dedin? Ne dedin?
Dedim ki sen küçüksün, biraz daha dedim terbiyeli olabilirsin. Ben seni düşündüm. Keşke dedim seni düşünmeseydim, iyi niyet yapmasaydım. Kolum sana şöyle bir çarpsaydı da görseydin o zaman dedim.
Yok, kimse kimseye bir şeysi çarpmasın.
Evet.
Evet Betül.
Kesinlikle bana bir cevap hakkı doğuyor Zuhal Hanım.
Tabii ki sana döndüm onun için. Buyur, ne oldu?
Neyse ki mikrofonlarımız takılı. O yüzden vicdanım çok rahat.
Ha. Ha.
Kalkamam ama yana çekilebilirim dedim ve bu ilk cevabımdı aslında kendisine. Böyle bir masada böyle gereksiz sohbetleri de yapmak bana çok şey geliyor ama Eda Hanım madem bana bulaşacak aslında ne söylüyorsanız sizi tanımlıyor Eda Hanım.
Bir önceki gün sen açtın ama.
Tekrar uyarıyorum, susar mısın?
Ne söylüyorsa kendisini tanımlıyor.
Evet.
Hiç öyle kaba bir insan değilim. Kimseyle de muhatap olmuyorum.